Kykeon nedir? Hadi gelin anlatayım. Kykeon, Antik Yunan'da dini anlamda da bir değere sahip bir içecekti. Yunan tanrıları ve kahramanları bu içeceği içiyordu. Şuna baksana oğlum, çok hoş duruyor lan. <laughs> Tursil gibi.
Persil sıvı deterjan %25 indirimle 99 lira 50 kuruşa.
Neyse, tarifi şöyle. Aslında hakkında birkaç farklı tarif var. İlyada'ya göre Parminan şarabı arpa ve rendelenmiş keçi peynirinden oluşuyor. Odessa'da içine biraz da bal ekleniyor. Aynı zamanda sihirli bir iksir dökülüyormuş. Bu arada bu içeceğin kafa yaptığı düşünülmekte. Çünkü bunu kim içse bir anda ilahi görüler görmeye başlıyor. Vahiy falan aldığını iddia ediyorlar. Bunun sebebinin Kykeon'da kullanılan arpanın ergot adlı bir mantar tarafından parazitlenmesi. Aynı zamanda bu mantar tabii ki kafa yapıyor işte. Doğal olarak içeceği içen kişi ilginç deneyimler yaşıyor. <laughs> Buna kesin diyemeyiz. <laughs> Ama ben bunu denerim ya. Şarapsız halini denerim ben bunu. Çok ilginç duruyor çünkü. İnternette tarifi var bu arada, ilgilisine bildiririm. Eğer videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ya da YouTube'daysanız kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.